Evimin mutfağından herkese merhaba. Bugün su böreği lezzetinde şahane bir tava böreği tarifiyle geldim arkadaşlar. Gerekli olan malzemelerimiz 3 adet hazır yufka, 1 kase yoğurt, 1 tutam maydanoz, 1 adet yumurta, yeterince zeytinyağı, beyaz peynir ve kaşar peyniri rendesi kullanacağım. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce sosumuzu hazırlayarak bir kenara alalım arkadaşlar. Yumurtamı ve yağımı ilave edip karıştıracağım. Kaşar peynirimi de rendemin iri kısmıyla rendeliyorum. Siz içerisine istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Yöresel peynir olabilir, beyaz peynir, kaşar, tulum. Hangisini seviyorsanız onu kullanabilirsiniz. Beyaz peynirimi de şöyle çatal yardımıyla eziyorum. Ve iki peyniri de birbirine karıştırıyorum. Peynirlerimin üzerine de ince ince kıydığım maydanozlarımı döküyorum. Peynirlerim yeterince tuzlu olduğu için tuz kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece şöyle bir çay kaşığı kadar karabiber döküyorum. Ve bunu güzelce karıştıracağım. Böreğimizin içinde kullanacağımız malzemeler hazır. Şimdi diğer aşamalara geçelim. Tavamızı biraz yağlayalım. Ve şöyle bir adet yufkamızı tavamızın içerisine serelim. Hafif buruşturalım şu orta kısmı.
Şu şekilde. Ve 1-2 kaşık sosumuzdan dökelim. Diğer yufkamızı da şöyle parçalayalım. Ve üzerine serelim. Diğer bütün olan yufkamı 3'e bölüyorum arkadaşlar. Şöyle 3 parçaya ayırıyorum. Bir parçasını buraya serdim. Tekrar sosumuzu ıslatıyoruz. Ve şöyle peynirimizden de dökelim. Diğer yufkamızı da seriyoruz. Ve bunu bütün yufkalarımız bitene kadar bu şekilde yapalım. Diğer yufkamı da şu şekilde 3'e bölüyorum. Ve son yufkamı da seriyorum. Daha sonra bu ilk serdiğimiz yufkamızı şöyle ortaya doğru topluyoruz.
Böreğimiz pişmeye hazır arkadaşlar. Üzerine bir kapak örtelim ve orta hararetteki ateşe alalım. Yavaş yavaş pişirelim. Böreğimizi şöyle ara ara sallayarak her tarafının eşit kızarmasını sağlayalım. Ve ters düz edelim. Altı kızarmış artık. Ve tavamızı biraz daha yağlayalım. Yavaşça bırakalım. Son bir kere daha kontrol ettikten sonra ocağımı kapatacağım. Çok güzel bir şekilde kızardı ve kabardı. Şimdi ocağımı kapatıyorum. Böreğimi dilimleyerek servis etmek istiyorum. Böreğimiz pişti, servise hazır. Dışı çıtır, içi yumuşacık, şahane bir börek oldu arkadaşlar. Yanına bir bardak çayla servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.